Herkese merhabalar. Yeni bir programla da sizlerle birlikteyiz. Sizin için Soruyoruz programımızla sağlığa, yaşama dair uzmanlardan bilgiler alıyoruz. Ve bu ayki ilk konuğumuz Eczacı Sayın Talip Önal. Hoş geldiniz Talip Bey. Nasılsınız öncelikle?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bu kadar güzel, modern bir okulda misafir olmak beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz kısaca? Talip Önal kimdir? Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki normal okullar silsilesi bittikten sonra Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Daha sonra eczane açmak tercihimi kullandım. Uzun yıllardır da kendi eczanemde görev yapmaktayım.
Peki bir de YouTube kanalınız var. Çok güzel videolarınız var.
Sağ olun.
Bizler de takip ediyoruz. Bu paylaşımlarınızdan, videolarınızdan biraz da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben Ankara Eczacı Odası'nın bir dönem Ar-Ge komisyonunda görev yaptım. Bu komisyonda çeşitli literatürler tarayarak bilimsel yayınlar yapıyorduk. Çok bilgi birikimi oldu bende. Bunları paylaşmak istedim. En güzel, en çabuk ulaşacağım metot olarak da sosyal medyayı kullanayım istedim ve bu şekilde bir cesaretle bu konulara girdim.
Hı hı.
Burada tamamen bilimsel, toplum yararına, hastalıkları önleyici konuları işliyorum ve faydalı olmaya çalışıyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki.
Peki Talip Bey, aslında çok genel bir soru ama nasıl sağlıklı yaşarız?
Tabii ki.
Sağlıklı olmak için hele ki bu Covid-19 sürecinde nasıl sağlıklı beslenmeliyiz?
Doğrudur.
Buna dair biraz bizi bilgilendirebilir misiniz?
Çok güzel bir soru. Şöyle, her şey aslında hem çok kolay hem çok zor. Kolay kısmı sağlıklı topraklardan, sağlıklı doğal organik ürünler üretip onları doğru bir şekilde tükettiğimiz zaman bizde çok basit, işte iyi uyku, hijyen kuralları gibi böyle sağlığın temel 4-5 konusunu uyguladığımızda aslında hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Bütün sorunlar üretim aşamasından bizim tüketmemiz ve tüketim sırasında doğru tercih yapıp yapmadığımıza göre başlıyor.
Hı hı.
Bu kadar aslında kolay her şey. Şöyle söyleyeyim.
Diyelim ki iyi uyumuyorsunuz, en basit. İyi uyumadığınız zaman melatonin üretemiyor vücudunuz ki bütün hastalıklardan bizi koruyan en kuvvetli antioksidandır melatonin. Onun olmamasıyla birçok rahatsızlık başlıyor. Aslında basit bir çözüm, uyku diyoruz. O ya da yiyecekleri seçerken hangisini seçeceğiz, nasıl pişireceğiz gibi konuların da önemli olduğunu tekraren söylüyorum. Buradaki yanlışlarımız da bizi tekrar telaffuzu zor konulara getiriyor. Ama spesifik olarak bu Covid'de ne yapmamız gerekir konusunda beslenmemiz, yine sıvı tüketmemiz, bu en başta su zaten çok basit bilgiler. Daha sonrasında da yeterli bu besinlerden eksiğimiz kalırsa da bunları hangi takviyelerle yapacağımızı bilmek. Bu da bizim ana konumuz. İsterseniz bunlardan da biraz bahsedebilirim.
Tabii, tabii.
Burada en önemli 3-4 tane vitamin ve mineralimiz var. Önemli duracağım. Bir tanesi D vitamini, çok önemli. Toplumun dünya üzerinde genelinde %70-75 oranında eksiklik var. D vitaminini çeşitli kan tahlilleriyle belirleyebiliriz ölçüsünü. Ancak bizim günlük yetişkinlerin 1000-1500 ünite her gün ihtiyacımız var. Genelde de eksik olduğu için yetişkinler için 1000 ünite, çocuklar için, çok küçükler için 400 ünite, genç diyebileceğimiz kesim için 600-700 ünite takviyeleri bu dönem için özellikle ben hiç ölçüm yapılmasa bile tavsiye ediyorum. Bu korona özellikle tavsiye ediyorum.
Hele ki Covid-19'da çok öneriliyor. Evet.
İkinci, çinkoyu çok önemsiyorum takviye olarak. Yine işte hanımlar 15-20 miligram dozlarında, baylar bir 5 miligram daha fazlası, çocuklar da bunun yarı dozlarında. Çinko da çok detaylı işliyorum konular ama burada süremiz kısıtlı olduğu için çabuk geçiyorum. Bu dozlarda aldıkları ürünlerde olmasına dikkat etsinler. Tabii burada hangi formda olduğu falan gibi konular biraz detaylanıyor ama onları videolarımda bahsettim. Merak edenler izleyebilirler. C vitamini çok önemli. C vitaminini bol bol turunçgiller tüketmelerini, işte bu portakal, mandalina gibi koyu yapraklı, koyu renk yeşillikler C vitamini çok önemli. Zaten ben eczacıyım ama bütün şeyleri keşke önce besinlerden alabilsek. Yani bu birinci tercihimiz kesinlikle.
Takviye gıdalara gerek kalmadan.
Fakat işte ihtiyacımız olan şeylere her zaman besinlerden ulaşamayabiliyoruz. O zaman biz destek alınmasını tavsiye ediyoruz. C vitamininde de mesela değişik formlar var. Tabii konu dağılmasın diye ben kısa kısa geçiyorum. Lipozomal formunda üretilmişse 100 miligram hepimiz için günlük yeterli. Ama sentetik formda üretilmişse 500 miligram almamız lazım dinamik kalmamız açısından. Şimdi D vitamini dedik, çinko dedik, C vitamini dedik. Bir de çok bu aralar duyulur. Yani bazı işte karamürver ekstreleri, işte efendim ekinezyalar, böyle çeşitli içerikli takviyelerle ilave edilirse de bunun bir faydası var, zararı yok.
Daha bitkisel içerikli. Çok teşekkür ederim Talip Bey.
Sağ olun efendim.
Peki diğer sorumuz da şöyle, aslında bunlarla bayağı alakalı. Şöyle, takviye vitaminler insan hayatında olmalı mı? Sadece bunları beslenerek alsak bizim için yeterli mi? Ya da bu takviye vitaminleri alacaksak hangi saatlerde nasıl almalıyız? Sabah aç karnına mı, tok karnına mı? Biraz da buna değinebilir miyiz?
Çok güzel bir soru. Kısaca yine anlatacağım. Şimdi bu vitaminler ve mineraller olarak iki bölüm olarak söyleyeceğim. Vitaminlerden de yağda çözünenler var, suda çözünenler var. Bu ne demek, ne anlama gelir onu söyleyeyim. Yağda çözünen bir vitaminin tok karnına alınması lazım. Bu da ADEK. Herkes daha kolay hafızasında kalsın. ADEK, A, D, E ve K vitamini. Bunlar yağda çözülür. Demek ki bunları biz tok karnına almamız lazım. Bunun dışında C, B vitaminleri var. Bu A, D, ADEK dışındakileri suda çözündüğü için yemek sonrası 2 saat sonrası almakta fayda var. Ama burada şimdi herkesin aklına şu soru gelebilir. Şimdi bütün multivitaminlerde bunlar karışık veriliyor. O zaman ne olacak? Ben burada şimdi söylüyorum. Yani söylemekten de hiç çekinmiyorum. Ben multivitamin taraftarı değilim.
Yani bu doğru bir formülasyon değil. Şimdi yağda çözünen, suda çözünen, bir sürü birbiriyle geçinemeyen minerallerin hepsinin bir araya konulmasını ben doğru bulmuyorum. Yani bu da çok, bunu söylemek de çok cesaret ister ama ben net bir şekilde söylüyorum. Mümkünse yağda çözünenleri ayrı, suda çözünenleri ayrı formüle edilsin. Üreticilere de buradan sesleniyorum. Böyle üretilmesi lazım diyorum. Mineraller konusunda da çok önemli mineraller var. Magnezyum çok önemli. Yine çocuklar ve büyükler için. Kalsiyum önemli. Ondan sonra diğer çeşitli minerallerimiz var. Burada önemli olduğu için magnezyumun mesela çeşitli tuzları var, formülleri var. Bunları ben detaylı videolarımda anlattım. Burada süremiz kısa. Orada da ben bir konuyu araştırırken buldum. Çok fazla kalsiyum, magnezyum beraber üretilmiş preparatlar var, ürünler var. Mesela kalsiyumla magnezyumu beraber alınmamalı diyen belki de ilk ben diyebilirim. Yani orada da çok cesur bir söylem yaptım. Birbirinin emilimini etkiliyor. Onu ayrı almak lazım, onu ayrı almak lazım. Hatta magnezyumu alıp kalsiyum ihtiyacını süt ve süt ürünlerinden temin edilmesini yeterli olacağını düşünüyorum.
İşte biz hiç bilmiyoruz. Hep kafamıza göre istediğimiz saatte kullanıyoruz bunları ama çok yanlış yapıyoruz tabii ki.
Şimdi efendim aslında saat, bir de saati sordunuz. O da çok güzel bir soruydu. Tebrik ederim. Burada da aç tokları söyledim. Bayağı da cesur söylemler yaptım. Bunu bilin. Ondan sonra şimdi genelde şimdi magnezyumun bir formu var. Magnezyum sitrat, bu adeleler, kramplar için gündüz alınması lazım. Niye? Çünkü biz gündüz hareket halindeyiz. Değil mi? Şimdi magnezyum sitratı gece almanızın hareketsiz bir ortamdasınız. Bir anlamı yok.
Etkisi olmayacak.
Mesela bunları ben işte tane tane işliyorum böyle nakış işler gibi. Ama magnezyum glisinat var mesela. Bisglisinat var. Taurat var. Magnezyum tuzları. Tabii bunlar biraz ağır geliyor size, kusura bakmayın ama bunun da gece alınması lazım. Niye? Çünkü bu beyin sinir sistemini rahatlatan tuzlar. Magnezyum tuzları. Onun da gece alınması lazım. İşte bu küçük dokunuşları biz eczacılar biliyoruz ve bunu da bilip söylemekten sizleri ya da seyredenlerimizi aydınlatmaktan da mutlu oluyorum. Bir de önemli bir konu var. Onu da ben tekrar, yani mütevazı olmayacağım. Yabancı araştırmacılar buldu, İngilizce yayınlar yaptılar ama Türkçe olarak ilk defa ben söyledim. O da şu: D vitamini gece alınmaz. D vitamini gündüz alınır.
Aslında bunun kopyasını biz günlük yaşantımızda bilmemiz lazım. Güneş ışınlarından biz D vitamini üretiyoruz. Ne zaman üretiyoruz biz bunu? Gündüz. Yani biz yaratılırken yaratıcımız, Tanrımız bunun gündüz gece kavramını karıştıracak değildi herhalde. Bu bilimsel olarak da ispatlandı. D vitamini gece alındığı zaman melatonin üretimini baskılıyor. Yani hormonlar şaşırıyorlar. D vitamini gündüz olması lazım, gece ne oldu falan filan. Melatoninin üretimini baskıladığı için uykusuzluk yapabiliyor. Bu da benim Türkçe olarak söylediğim en önemli cümlelerimden bir tanesi.
Yanlış kullandığımızda aslında vücudumuza bir sürü zarar veriyor.
Kesinlikle. Bu anlamda ben zaten bu videoların konusunu açtınız. Burada amacım bilinçli tüketiciler olmak. Önce hasta olma misyonunu anlatmak. Gerçekten de ben buna inanıyorum. Yine iddialı bir şey söyleyeceğim. Yeterli bilgilendirilirse vatandaşlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz, ben şunu da iddia ediyorum. Hastalıkların %70'i önlenebilir. Sadece doğru kullanacağız, doğru yaşayacağız. Ben bunun adımlarını attım. Gücümün yettiğince anlatmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Talip Bey, son olarak da bağışıklık güçlendiricilerle ilgili biraz anlatsanız bize. Mesela probiyotik kullanmalı mıyız? Yine bunu az önce dediğiniz gibi besinlerle alabilir miyiz? Ya da bu probiyotikleri alacaksak nasıl almalıyız? Biraz da ona değinebilir miyiz?
Yani gerçekten ben şöyle mutluyum. Siz çok güzel sorular hazırladınız.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yani bilen, farkında olan bir kişinin hazırlayabileceği şeyler. O anlamda mutluyum. Şimdi probiyotikler hayat bizim dost canlılarımız. Yani biz aslında göremiyoruz. Fakat vücudumuzun %3'ü 5'i oranında biz mikroorganizmalarla yaşıyoruz. Dost. Eğer iyi besleniyorsak bunlar dostumuz. Ama yanlış besleniyorsak bunlar bizim için zararlı hale geçiyorlar. Şöyle toparlayayım. Doğru beslenmeden kasıt işte posalı yiyecekler. Yani şu özetle elma suyu değil elma yiyeceğiz. Portakal suyu içmeyeceğiz, portakal yiyeceğiz. Bu kadar basit. Sebzeler, salatalar, yani bir markete gözünüzün önünde canlandırdığınız zaman alışveriş yapacağınız yer şarküteri ve manav.
Diğer o bütün katkılı, ambalajlı ürünler, gazlı içecekler, yani bugün için çocuklar belki bana kızacaklar ama bütün o böyle hoş gelen atıştırmalıklar hepsi bizim vücudumuzun sistemini bozuyor. Yani çünkü doğal ürünler değil.
Aynen.
Burada da tabii mesela et alınacak, hemen oradan oraya atlıyorum. Otla beslenen hayvanın eti kıymetli. Hazır böyle dik durmuş, yani gezen tavuk olayı gibi. Buradan da bunlar ne önemli mi? Önemli. Şimdi hemen tekrar probiyotiklere gelirsek, kesinlikle düzgün beslendiğimiz zaman aslında ihtiyacımız yok. Aslında yok. Fakat şu günümüz şartlarında ben az çok insanların nasıl beslendiğini biliyorum. Ufak atıştırmalık kaçamaklar oluyor. Tatlıya kaçıyoruz.
Kendimizde, çocuklarda onları da koruyamıyoruz aslında.
Çocuk reklamlardan bunu al bunu allardan dolayı bir takım eksiklerimiz olduğu için probiyotik takviyesi olmalı diyorum ve önemli. Gerçekten önemli. Bunun çocuklar için olanları var. Yetişkinler için olanları var. Burada güvendiğiniz eczacınız sizi bilgilendirecektir. Çok ihtiyaç duyulursa yine benim probiyotiklerle ilgili videom var. Orada çok detaylı formüller verdim. Oradan da yararlanabilirler. Bu probiyotikler bizi dış faktörlerden, dış zararlı etkenlerden koruyan en önemli yardımcımız. O zaten duymuşsunuzdur, bağırsaklar ikinci beynimiz diye. Yani siz B12 vitamininin üretilmesinde yararlılar. Mesela bu bilgiyi belki duyan olmuştur ya da duymazlarsa şaşırabilirler. Serotonin bize mutluluk veren hormon aslında hep insanlar beyinde üretildiğini falan düşünürler. Bu dost bakteriler üretiyor. Siz onları beslerseniz doğru besinlerle, takviyelerle onlar da size hediye olarak mutluluk veriyor. Böyle diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Aslında son sorum dedim ama Talip Bey, merak ettiğim bir konu daha var. Ben videolarınızdan da izledim.
Evet.
Sütle ilgili bildiğimiz de çok yanlış var.
Evet.
Videolarınızda bundan da çok güzel bahsetmişsiniz. Velilerimiz, çocuklarımız için de bayağı iyi olur bu açıklama. Biraz da süt konusuna değinebilir miyiz? Hangi sütleri tercih etmeliyiz? Sütü aç karnına mı, tok karnına mı almalıyız? Mesela çocuklarıma ben de gece yatarken veriyorum. Bu doğru mudur? Gece uyku arasında bile veriyorum aslında. Buna biraz değinebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani yine tebrik ederim. Çok güzel bir konu. Çünkü geniş bir kitleyi ilgilendiriyor ve çok bilinen bir ürün süt. Şimdi efendim bu olay şöyle başladı bende. Ben yani yabancı dil bildiğim için çok literatür tarıyorum ve bilgileri kaynağından alıyorum. Bu şekilde %100 emin olduktan sonra tabii ki söylüyorum. Ben böyle yine bir araştırma sırasında Devil in the Milk diye bir kitaba rastladım İnternet ortamında. Devil in the Milk, sütteki şeytan. Allah Allah dedim, yani süt o kadar masum bir içecek ki nasıl şeytan falan, ne demek? Tabii konulara derinlemesine indim. Yeni Zelandalı bir profesör yazmış kitabı. Araştırdım, araştırdım. A1 kazein, A2 kazein konusu çıktı ortaya. Kazein sütteki protein. Yani bizim süt içmemizdeki işte bize yarasın denilen şey kazein. Yani sütün %3,5'u protein, bunun da %80'i kazein. A1 kazein ne peki? A2 kazein ne? A1 kazein olduğu zaman biz içtiğimiz zaman beta kazomorfin isminde bir maddeye dönüşüyor vücudumuzda. Bu da beyin kan bariyerini geçerek kan dolaşımına ve beyni etkileyen bir duruma geçiyor. Dikkat ederseniz bir morfin kelimesi geçti orada. Morfine benzer etki yapıyor. Allah Allah, şok, ben şok geçirdim. Ondan sonra A2 kazein, A2 tip süt ürünlerindeki kazeinde böyle bir şey yok. Peki dedim, bizim içtiğimiz süt hangisi? Bizim şu anda içtiğimiz sütlerin %90'ı A1 tipi süt. Sonra bu A1 tip süt, A2 süt nedir diye bir baktım. Avrupa'da, Rusya'da, buna benzer 10-15 ülkede marketlerde A1 tip süt, A2 tip süt diye ayırmışlar. Özellikle A1 tip süt tercih edilmediği için o markette değil, A2 tip süt satılıyor. Bizde yok. Şimdi A2 süt, Allah Allah, biz peki nereden bulacağız diye bir araç. Keçi, koyun, manda sütleri A2 tip süt. Kesin. Ve hiç zararı yok, faydası var. Peki Allah Allah dedim, hiç inek sütlerinden, sonra onu da buldum. Jersey tip inekler, yeni yeni bizde de çiftlikler kuruluyor ve devletimiz bunu teşvik ediyor. Yani ben şunu anladım ki artık bir şeylerin farkına varıldı. Yavaş yavaş bir geçiş planlanıyor. Çünkü birden bu Söylendiği zaman hani ortalık karışır gibi. Jersey tip ineklerde de A2 süt tip süt oluyor ve zararı yok. Şimdi bu peki beta kazomorfin ne yapıyor diyeceksiniz. Yani biraz korkutmak gibi olacak ama ben gerçeği söylemek zorundayım. Alzheimer, otizm, kalp hastalıkları, tip 1 diyabet, efendim şizofreni. Şimdi bakın 5 mi saydım 6 mı bilmiyorum. Daha ne sayayım?
Hiçbir bilmediğimiz şeyler bunlar.
Yani daha ne sayayım? Yani şimdi hemen toparlıyorum. Şimdi ne yapmamız lazım? Öncelikle bizim üreticilerimiz çok hızlı bir şekilde bu Jersey denen ırk inek üretimi ve süt üretimine geçmesi lazım ve bunun A2 tip süt olması lazım ve marketlerimizde artık A2 tip süt görmemiz lazım bizim ambalajlarda. Şimdi buradan dinleyicilerime şunu öneriyorum. Benim dediklerimin hepsi yanlış diye düşünsünler. Arama motoruna A2 tip süt yazsınlar. İngilizce bilenler A2 milk yazsınlar. Neler görecekler? Değil mi? Bu en basit ispatı. Ondan sonra keçi sütü, koyun sütü ve manda sütünün üretiminin teşvik edilmesi lazım ve artması lazım. Bu kadar basit. Yani biz doğru bilgiyle doğru ürüne ulaşmamız lazım. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu A1 tip, yani şu anda bizim genelde tükettiğimiz sütlerdeki kazeini sindirmek çok zor. Şimdi bazı dinleyenler fark edecekler. Evet ya, ben süt içiyorum. Yani bir şişkinlik oluyor, bir şeyler oluyor. Bu laktozla ilgili de olabilir ama daha çok kazeinle ilgili. Kazein o kadar güçlü bir protein ki bizim asit, midedeki asidimiz aslında şu masanın üstüne damlatın altına geçer. O kadar kuvvetli. Onu bile zor sindiriyor. O mesela A2 tip kazeinde bu olmuyor. Mesela bu da bir önemli. Şimdi diğer şok edici şeyi söyleyeceğim. A1 sütte asidik olduğu için çok asit salgılamak zorunda kaldığı için ve vücudumuz da bizim çok fazla asit olmak istemeyen bir yaratılış sistemimiz var. Bunu alkali yapmamız lazım. Yani nötralize etmemiz lazım. Onun için ne yapıyor? Vücudumuz asidi nötralize etmek için kalsiyuma ihtiyacı var. Peki vücudumuzda kalsiyum nerede var?
Kemiklerimizde var, doğru mu? Kemiklerimizden kalsiyum alıyor ve o mide ortamını nötralize etmeye çalışıyor. Çünkü çok fazla asidik olmak da zararlı. Peki biz sütü ne için içtik? Kalsiyum alalım, kuvvetlenelim diye. Ne oldu?
Kemiklerimizi kuvvetli.
Bakın çok şok edici bir şey daha söylüyorum. A1 tip süt üreten ülkelerde ne kadar çok A1 süt tüketilmişse o kadar çok kemik erimesi dediğimiz osteoporoz oluyor, kemik erimesi oluyor. Bu şok edici bir bilgi değil mi?
Aynen.
O zaman ne yapacağız? Bu bilgileri tekrar araştırın. Artık herkes her bilgiye ulaşabilir. Ben buradan söylüyorum, A2 tip süt yazın ya da milk yazın İngilizce bilenler. Çıkan şeyleri de değerlendirsinler. Eğer ulaşabilirlerse Devil in the Milk yazsınlar. O kitaba ulaşsınlar. Onu dinlesinler. Bu konuyu ben biraz daha detaylı hem web sitemde hem de videomda anlattım. Oradan da detaylı bilgiler alabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Talip Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Daha konuşacak çok şey var aslında.
Evet.
Videolarınızdan da öyle gördüm.
Sağ olun, sağ olun.
Daha öğreneceğimiz çok şey var. Bir sonraki programda tekrar sizinle devam etmek isteriz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Ben gerçekten bu kadar güzel, modern bir okulda misafir olmaktan, sizleri görmekten çok mutluyum. Aynı zamanda bir vesile oldu. Bilgilerimizi biraz daha geniş bir kitleye aktarmış olduk. Ayrıca ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Atael'de kalın.